Merhaba, bu videoda sizlere Melasty Puhu mikro işlemcili akü şarj cihazından bahsedeceğiz. Piyasada genellikle analog akü şarj cihazları üretilmektedir. Bunun temel iki sebebi vardır. Teknik altyapının olmayışı ve maliyetinin düşük olmasıdır. Dezavantajı voltaj ölçümü yapmadığından çok yüksek akımla şarj işlemi yaptığı için akünün ömrünü kısaltır. Normalde 12,5-13 volt civarındaki aküler kullanıldıkça 12 voltun altına düşmeye başlar. Bu durumda akünün şarj ihtiyacı doğar. Aküler kullanılmadığı süre boyunca voltajları belli bir seviyenin altına düşer. Bu durumda aküleri arada bir şarj etmek gerekir. Cihazımızın en önemli özelliği sabit akım ve sabit voltajla aküyü güvenli bir şekilde şarj edebilmesidir. Dijital şarj cihazları ısı, voltaj ve akımı kontrol ettiği için hem akünüzü hem de şarj cihazınızı daha uzun süre kullanmanıza olanak sağlar. Voltajın düştüğü durumlarda voltajı gerekli seviyeye getirerek akünüzü sağlıklı bir şekilde şarj etmenizi sağlar. Yani voltaj düşse dahi aküyü şarj etmeye devam eder. Ayrıca cihazı soğutmak için cihazın arkasında soğutma fanı bulunmaktadır. Cihazı aldığınızda kullanma kılavuzu ve 2 adet şarj kablosu ile size teslim edilir. Bu şarj kabloları ne işe yarar? Harici aküleri şarj etmek için maşalı şarj kablosu, Puhu akü kutuları ve kompakt modelleri şarj etmek için de soketli ara kablosunu kullanıyoruz. Cihazı ilk açtığımızda cihaz önce kendi ısısını, sonra akünün voltaj değerini gösterir. Eğer aşırı ısınma varsa cihaz bunu kontrol eder ve gönderdiği akımı azaltıp ısının düşmesini sağlar. Isı düşmezse cihaz kendini korumaya alır ve kapanır. Akü voltajı 2 volttan yüksek ise şarj işlemi başlar. Sonra sabit akım ve sabit voltajla 4 amperle şarj etmeye başlar. 20 saniye boyunca 4 amper yazısı görünür. Voltaj kontrolü yapar ve ekranda 5 saniye voltaj değeri görünür. Şarj tamamlanana kadar bu döngü devam eder. Dijital şarj cihazımızın ekranındaki hata kodları ne anlama gelir? Error 1 hatasını uygulamalı olarak gösterelim. Bunun için 2 voltun altında voltaj değeri olan bir akü kullanacağız. Bitik bir akü. Kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyah olacak şekilde bağlantımı yapıyorum. Maşalı kablomu. Yine aynı şekilde kırmızı kırmızıya, siyah siyah bağlantımı yaptım. Arka taraftaki anahtarımı açıyorum. Isıyı gösterdi. Voltaj değeri 0 ve error 1 hatasını verdi. Bir diğer error 1 hatasını da şu şekilde görürüz. Şimdi akü kutup başlarını ters bağlayıp cihazın error 1 hatasını vermesini göstereceğiz.
Eksiği artıya, artıyı eksiye bağladım. Ters bağlantımı yaptım. Cihazımı açıyorum. Direkt error 1'e düştü. Problemi giderdiğimde, yani kutup başlarını doğru bir şekilde bağladığımda cihaz problemin giderildiğini anlayıp şarja başlayacak. Diğer bir hata kodu olan error 2 ne anlama gelir görelim. Şimdi error 2 hatasını uygulamalı olarak gösterelim. Maşalı kablomuzu kırmızı kırmızıya, siyah siyah olacak şekilde bağladık. Bunun için 5 voltluk bozuk bir akü kullanacağız. Akü kutup başlarını kırmızı kırmızıya, siyah siyah olacak şekilde bağlantımı yaptım. Cihazımı açtığımda önce ısı değerini, sonra da akünün voltaj değerini gösterdi. Şu an akım basmaya çalışacak ama şu an akım basmıyor. Çünkü akü şarjı kabul etmiyor. Bunu yaklaşık 2 dakikalık bir süre boyunca deneyecek. Daha sonrasında aküyü dolduramadığını ve akünün bozuk olduğuna karar verip error 2 hatasına geçecek. Şimdi error 3 hatasını uygulamalı olarak gösterelim. Maşalı kablomuzu kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyah olacak şekilde bağladık. Artı artıya, eksi eksiye bağladım. Kırmızı kırmızıya, siyah siyaha. Cihazımın açma düğmesine bastım. Cihazımı açtım. Akım çektiği sırada cihazımı kısa devre yaptıracağım. Ve 6 ampere kadar yükseldiği için çektiği akım direkt error 3 hatasına geçti. Bu durumda hemen cihazımızı kapatıp fişi çekiyoruz. Çıplak aküler nasıl şarj edilir? Önce cihazımızı arkadaki açma düğmesinin bir konumuna getirerek açıyoruz. Isı değerini verdi. Voltaj değerini göstermedi. Cihazımız bağlı olmadığı için direkt error 1 hatasını verdi. Çıplak aküyü bağladığımda tekrar resetlememize cihazı gerek yok. Bir müddet bekledikten sonra akünün voltaj değerini gösterip akım basmaya başlayacak ve evet, şarj işlemi başladı. Çıplak aküleri bu şekilde şarj ediyoruz. Şimdi Puhu Kompakt modelleri nasıl şarj ederiz onu gösterelim. Cihazımızı açıyoruz. Arkadaki açma kapama düğmesini bir konumuna getirerek kompakt modeller ve Puhu kutulu akülerimizde kullandığımız kablomuz özel jacklı kablodur. Bunun kırmızı ucunu kırmızıya, siyah ucunu siyaha takıp Jack ucunda arkadaki harici girişe bağlayacağız. Burada 2 adet 01 butonu bulunmakta. Sağdaki gece gündüz modu, soldaki aç kapa düğmesidir. Gece gündüz modunun 1'de veya 0'da olması şarjımızı hiçbir şekilde etkilemez. 0 gündüz modu, 1 gece modudur. Önemli olan soldaki aç kapa anahtarının 0 konumunda olmasıdır. Harici şarj sırasında muhakkak anahtarımız 0 konumunda olmalıdır. Bunun sebebi ise hem akü şarj cihazımızda hem de kompakt model cihazımızda şarj kontrol kartının olması ve bunların birbirleriyle çakışmasıdır. Anahtarı 0 konumuna aldığımızda Puhu kompakt cihazımızın içindeki şarj kontrol kartı devre dışı kalarak aküyü şarj edebilmekteyiz. Bağlantımı yaptım. Birazdan error 1'den çıkıp ısı ve akü voltaj değerini vererek şarja başlayacak. Akü şarj cihazımızda Puhu kutulu akülerimiz nasıl şarj olur onu gösterelim. Puhu kutulu akülerimizi şarj etmek için özel jacklı kablomuzu kullanacağız. Şarj cihazımızı açıyorum. Arkadaki anahtarı bir konumuna getirerek yine kablomuzda kırmızı soket kırmızıya, siyah soket siyah olacak şekilde bağlantımı yaptım. Burada dikkat etmem gereken bir husus, buradaki anahtarın sıfır konumunda olması. Bunun nedeni hem şarj cihazında hem de Puhu kutusunun içinde şarj kontrol kartı bulunmakta. Bunların birbirleriyle çakışmaması gerekmekte. Bu yüzden anahtarı sıfır konumuna alıp akü kutusu içerisindeki şarj kontrol kartını devre dışı bırakıyorum. Bağlantıyı yaparken de akümüzün yan tarafındaki harici şarj girişine jack soketimi takıyorum. Birazdan error 1 yazısı kaybolacak ve akü voltaj değerini gösterecek. Gösterdi. Şarj etmeye başladık. Akü şarjı tamamlandığında ekranda full yazısı görünecektir. Bu videoda sizlerle Melasty Puhu mikro işlemcili akü şarj cihazını inceledik. Cihazı detaylı incelemek ve satın almak için web sitemizi ve size en yakın bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.